Kulların amellerinin e, neleri var? Kabul makamları var. Hatta sandıkları var. Tabi sandık deyince sizin nenenden kalma çeyiz sandığı değil yani. Ceviz ağacından kalma. Bu artık o nasıl sandıklarsa onlar, nasıl makamlarsa onlar, efendim, buralarda Allah Teala bunları ne yapıyor? Muhafaza ediyor. Mesela ahitname duası sabah akşam okunuyor. Veya insan günde bir kere bile okursa. Ahitname Allah Allah sözleşme. Onu o sandığa koyuyor. Onu kilitliyor mesela, mühürlüyor. O daha bir daha açılmıyor. Ne zamana kadar? Kulum gelsin diyor. Mahşerde diyor, senin benimle sözleşmen var, al sözleşmeni diye. Eyne ehlül uhud, sözleşmeli olduklarım nerede diyor. Bak. Sen şimdi taşerondan sözleşmeliden çıkayım da işte kadroya gireyim bilmem ne uğraşıyorsun. E ahirette de cennetliklerin kadrosuna buradan giriliyor. Neyle giriyor? Ahitname okuyor musun? <laughs> Yok. E dünyada göbeğin çatlıyor. Efendim sözleşmeli olayım, yok kontratlı olayım, yok teminatlı olayım, yok sigortalı olayım, yok kadroya gireyim diye, değil mi? E sen ahirette cennete gireceklere şu anda kadro tertip etmişler. Ahitname. Nerede diyor benimle sözleşmesi olanlar? Kalksınlar diyor. Ancak ahitname okuyanlar kalkabilir. Allahümme fâtıras semâvâti vel ardı âlimel gaybi ve şehâdetir rahmânirrahîm. Allahümme inni a'hedu ileyke fî hâdil hayâtid dünya. Bu dünya hayatında seninle sözleşiyorum diyor. Seni şahit tutuyorum diyor. Bi enneke entellahu la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Ve enne Muhammeden abduke ve rasulük. Senden başka ilah yok. Muhammed senin kulun ve elçindir. Felâ tekilni ilâ nefsi. Sen nefsimin eline beni bırakma. Fe inneke in tekilni ilâ nefsi tukarribni mineşşerri ve tubaidni minel hayr. Beni nefsimin eline bırakırsan beni şerre yaklaştırır. Beni hayırdan uzaklaştırır. Ve inni lâ esiku illâ bi rahmetike. Ancak rahmetine güveniyorum. Namazıma, orucuma da güvenmiyorum. Teravihime, hatmime de güvenmiyorum. Sadakama, zekatıma da güvenmiyorum. Ancak acımana güveniyorum. Fecal rahmeteke ahdelli tüveffînî ile yevmel kıyameti. İnneke lâ tuhliful mi'âd. Benle bir sözleşme yap ki diyor. Kıyamet günü karşıma çıkarasın, arada zayi olmasın diyor. Bu imanlı ölmeyi de garantiliyor bu iş. Çünkü sen imanlı ölemezsen bu ahitnamenin ne manası kalır? Kıyamette sana neyi teslim edecekler? Kafir ölene bir şey teslim edilmez ki. Bozmuş oluyor. Onun için ne buyuruyor? Nerede benle sözleşenler? Ahitliler, sözleşmeliler kalksın diyor. Ancak ahitname okuyanlar kalkabilir. Ayet-i kerimede de bunun delili var. La yemlikûne şefaate illâ men itteheze inde'r-rahmâni ahda. Peygamberler şefaat edecek, alimler şefaat eder, şehitler şefaat eder. Kime eder? Allah'ın izin verdiklerine edebilir. Allah'ın izin menzellezî yeşfe'u indehu illâ biizni. Onun izni olmadan kimse şefaat edemez. Emek izniyle şefaat var, tabi var. E peki ama şefaati kime ederim izin diyor? Benle sözleşmeli olanlara şefaat ettireceğim diyor. Bu da Meryem suresinin ayeti. Şefaate malik olamazlar. En büyük peygamber olsa şefaat edemez diyor. Ancak eder. Kime eder? Benimle sözleşmeli olana eder diyor. Rahman'ın nezdinde ahit ittihaz ettin mi? Allah katında sözleşmeli misin diyor. <laughs> Allah Allah. Tabii kelime-i şehadet iman eden sözleşmelidir. Genel anlamda konuşmuyorum. Ama böyle özel bir dua var. Ahmed İbni Hanbel'de geçiyor. Bütün hadis kaynaklarında geçiyor bu. Efendi Hazretleri çok buna tavsiye ederdi ahitname diye. E şimdi hatta İmam Tavus tabiinin ulularındandır. Bu kadar sahabe görmüş. İmam Tavus büyük müçtehit yani. O dedi ki bunu dedi kefenime koyun yazın dedi. Onun için kefene yazı yazılır mı yazılmaz mı? Fıkıhta tartışması var. Bu tartışmada delil getiren alimler İmam-ı Tavus'un bu sözünü delil getiriyor. Çünkü tabiinin ulularından büyük müçtehit. Caiz olmasaydı o bunu vasiyet etmezdi. Kefenine, göğsüne bunu yazdırdı mübarek. Kefenin üstüne gelen yere, göğse gelen yere. Onun için bu hususta fetva da buradan çıkıyor. Daha da deliller var. Ahit alacaksın, sözleşeceksin. Sözleşirsen Mevla ile yarın ahirette işin rahat. Çünkü e, bu bir hatırlama mahiyeti taşıyor. Bir şuur veriyor. Yani insan sabah akşam okuduğun, esas beş vakit namazdan sonradır hadis-i şeriflerde. Ama hadis-i şerifte sabah akşam buyuruluyor. Tefsirlerde geçer. Onların hepsi kaynaklarını tafsilatıyla belirttim. Şimdi bu yeni çıkacak dualarım, iki cilt bir arada çıkacak. Evvelcekinde bir tane rivayet almış geçmiştim. Çünkü şimdi öyle yapmadım. Mukayeseli yaptım bütün kaynakları. Şu rivayette beş vakitten sonra ama şu rivayette sabah akşam var. Sabah akşam okuyan da kurtarır. Şu rivayette bir sabah rivayeti var. Bir rivayette var, bir kere bile okursa var. Yani vakit koymuyor. Bunların hepsini mülahaza etmek lazım ki, hani insanlara da çok ben sabah akşam okuyamadım, beş vakit okuyamadım falan diye bir evhamada bir lüzum yok vesveseye yani. Çünkü hadis-i şeriflerde genişlik varsa onları da beyan ediyorum. Şu anda onun için çok ilmi oldu. Altına faydalı malumat koyuyorum. Bazı iki üç sayfa faydalı malumat. Çünkü hadisi tercüme edip geçince hadisin fıkhı ve manası tam anlaşılamıyor. Mecburen faydalı malumat koyarak hadisi inceledik. Onun için geciktik yani. Ona uğraşıyoruz. Ahitname orada çok güzel yerini buldu. Elhamdülillah.